Arkadaşlar selamun aleyküm. Bir köye geldik arkadaşımla. Burada bayağı bir sokak hayvanları var. Tabii ben de onları unutmadım. Onlara da böyle bir poşet kemik bulabildim kasaplardan. Ama çok var ya, bak görür müsünüz arkadaşlar, hep bunlar aç. Bunlar hep belediye köpekleri böyle şehir merkezlerinden topluyorlar arkadaşlar. Böyle köylere falan salıyorlar. Bu hayvanlar hep aç yani. Bir tanesi kangal. Böyle bunlara elimizden geldiğince bakıyoruz. Bugün de cuma. Şimdi bunlara şimdi bu kadar bu kadar bu kadar kemik aldım. Karşımda bu bizim arkadaşımız Fatih Çakmak. Evet kardeşim. Görüşlerini almak istiyorum.
Ama ya.
Video çekiyorum şu anda da. Ee, sokak hayv- sokak hayvanları için kemik getirdim sana.
Hayvanlara bak, acıktan öldüler yani. İşte burada etler, gelin hadi.
Tamam, ver şunları da yesinler.
Sigara ver bir tane ya.
Tamam, vereceğim ben sana sigara, az dur.
Bir dal ver bir dal.
Tamam, vereceğim. Ee, arkadaşlar işte durum bu şekilde, ben video çekiyorum.
Kim onlar ya? Beni de çek.
Sen şimdi bunlara ver birer tane de yesinler. Hayvanlar aç kalmaz.
Gel gel gel.
Arkadaşlar durum bu şekilde. Buradaki arkadaşım da e, buradaki köpeklere de bakıyor. Tabii ben de bakıyorum. Bu kangal. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel gel. Gel. Açlık çok kötü bir şey. Kötü bir şey ya var ya. Arkadaşlar bu köyün adı Kazancı Köyü. Çakallı tarafında. Burada bir arkadaşımız var. O köye geldik. Ee, bu Fatih Çakmak bazen resimlerde görmüşsünüzdür. Böyle şimdi kemiği, kemiği biz fazla alamadık. Elimizden geldiğince bu kadar alabildik. Yani kemik yok şu anda hiçbir yerde. Burada nereden baksan dört, dört tane bu hayvanlar aç.
G T'yi gördü.
Bu arkadaş bakıyor köpeklere.
Aynen.
Yani o da merhametli. Fatihler merhametli oluyor herhalde benim tahminime göre. Yani biz de bunları biz de bunları Allah rızası için elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz.
Gelsene ya, çay iç gel. Hey!
Bu da Volkan abi.
Gel çay iç. Gidelim hadi oğlum. Daha nereye gideceğiz?
Bu da benim iş arkadaşım.
Tamam çıkarız beş dakika sonra.
Onun sayesinde geldik yani. O, onun altın aracı var. Tabii biz de bu yapmış olduğumuz hayırı vesile olmaya geldik. Allah rızası için yapmaya geldik. Bu aç bu hayvanlar. İşte buranın köyü de böyle. Ee, bu, buraya ben ikinci gel, gelişim. <clears throat> Güzel bir yer yani. Kazancı Mahallesi diyorlar. Çakallı tarafında. Şöyle camisi falan var. Güzel yer. Yaşanacak yer.
Yani burada bak adam karşıda böyle ev yaptırmış. Tam karşıda şöyle. Ne güzel. Durum, durum bu şekilde arkadaşlar. Bugün cuma. Birazdan abdest alacağız. Allah izin verirse namaza gideceğiz. İşte bunlar. Şimdi ben kemik getirdim ya, kokusu bende kaldı. Ben gene elimden geldiğince böyle video atmaya çalışıyorum arkadaşlar yani. Durumlar bu şekilde. Yani bunlar hep bu hayvanlar şehir merkezlerinde dolaşan bir hayvanlar. Yani rahatsız olan insanlar tabi belediyeyi arıyorlar. E, bu hayvanları da böyle uzaklaştırıyorlar. Böyle dağlara, ormanlara, köylere falan atıyorlar. Bu hayvanların da yaşamaya da hakkı var. Bunlar da bir canlı yani. E, yani üzülüyorum yani ben bunları bu şekilde gör-, görüyorum. Bak benim fazla durumum olsa ben elimden geldiğince mama, ekmek alıp vermek istiyorum ama durumum olmadığından dolayı. Ya bu videoyu da neden çekiyorum? Bu bir örnek insanoğluna. Bunların da yaşamaya hakkı var. Bunlar da bir can taşıyor. Allahu Teala diyor ki siz diyor yerdekilere merhamet edin, biz de size merhamet edelim diye böyle bir sözde bulunuyor. Tabi bazı insanlarımız bu hayvanları dışlıyor. Bu hayvanları uzaklaştırıyor. Kapısına böyle bir tas kemik, su, ekmek doğrasa bu hayvanlar da aç kalmazlar. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani üzülüyorum yani bunlara böyle elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz. Allah'ım yapmış olduğumuz hayırları kabul etsin inşallah. Yani bak hayvan susamış. Buradaki arkadaşımız, bu köyde kalan arkadaşımız. O da e, onda zaten irtibat kuruyoruz. Tabii ben biraz mama aldığım zaman, ekmek aldığım zaman, kemik aldığım zaman bir kısmını getiriyorum. Böyle yarısını getiriyorum. Hem bunlara da bakmış oluyoruz. Tabii bunlar da aç kalmıyor. Yani durum bu şekilde yani. Siz de Allah rızası için bu hayvanları görürseniz aç bırakmayın. Kapısı, kapının önlerinde böyle tas, e, yemine, evinizde böyle yemek artıkları falan olursa onları atmayın. Böyle taslara falan koyun. Onlar da yararlansın, yesinler, karınlarını doysunlar. Bunların da yaşamaya hakkı var. Bunlar da dilsiz bir hayvanlar.
Gel bakayım sen.
Bunlar yarın bir gün öldüğümüz zaman ahirette bunlar bizden davacı olmasın arkadaşlar yani. Durumlar bu şekilde bak. Bak yeğenim de su veriyor ona. Hayvanlar sıcaktan bunalmışlar, su içiyorlar. Birazdan da yemek yiyecekler.
Sakın yeme, tamam mı?
Durum bu şekilde arkadaşlar. Dua edin.
Nasıl
Yani bu çektiğim videoyu yani örnek olduysa ne mutlu bana. Yani bunu videoyu izleyenler, abilerim, kardeşlerim.
Yani biz elimizden geldiğince bunlara bakmaya çalışıyoruz. Yani durumu iyi olanlar, durumu iyi olanlar abilerim, kardeşlerim, böyle mama, ekmek, evinize yemek artıkları falan olursa yani verin yani bunlara. Bunlar da yesinler. Bunların da yaşamaya hakları var. Bunlar da bir can taşıyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar dilerim.
Mont var benim. Gel gel, benim mont var siyah, onu giy ama.